Merhaba arkadaşlar, kanalımın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda affedersiniz evlerimizde dizili tuttuğumuz hayvan gibi oyuncu bilgisayarlarımızdan hani akmasa da damlayan bir gelir elde edebilir miyiz ona bakacağız. Şimdi videonun başında söyledim zaten arkadaşlar, oyun oynayacağız diye evlerimize böyle hani normalden daha güçlü sistemler alıyoruz. Bu sistemler bir şekilde bize oyunları hani oynatabiliyorlar ama bana soracak olursanız yandan yandan da böyle bir miktar bize gelir kazandırabilirler. Bunu nasıl yapabilirler? Bu fasla geleceğim. Bu fasla gelmeden önce şunları maalesef belirtmem gerekiyor. Birincisi tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir bu içerik total olarak. İkincisi ise arkadaşlar bu işin bir maliyetinin olduğunu unutmayın. Üçüncüsü ve finalde olan ise şu, yani böyle inanılmaz bir parayı anlık olarak kazanabileceğiniz bir durum bence yok. Öyle bir para yok zaten. Şimdi artık konumuza geçiyorum. Gelin bilgisayar başına geçelim. Ne yapacağımızı daha söylemedim. Çok haklısınız. Oyuncu bilgisayarlarımızla internette Binance üzerinden madencilik faaliyeti yapacağız ve bunun karşılığında da Ethereum kazanacağız. Yatırım tavsiyesi değildir. Buyurun ekrana. Şimdi değerli arkadaşlar, ilk olarak merhaba bu arada. İlk olarak girmeniz gereken yangın alarmı çaldı yine. Alarm bozuktu arkadaşlar, sürekli çalıyor. Susmasını bekleyelim. Şimdi ilk olarak girmeniz gereken adres pool binance nokta com slash tr adresi arkadaşlar. Yani Türkçe İngilizceniz yetersiz kalabilir. Yani Türkçe U R L'ye girmeniz daha iyi olur İngilizceniz yetersiz kalıyorsa. Buradan hani bu U R L'ye girdiğiniz zaman karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Daha sonra burada hali hazırda olan Binance hesabınıza bir adet hesap oluşturuyorsunuz. Hesap listesinden artıya tıklıyorsunuz. Çok basit olduğu için şey yapmayacağım. Hani böyle madencilik hesabının adını yazıyorsunuz. Test diyelim, Ahmet diyelim, Mehmet diyelim, ne derseniz deyin. Burada da arkadaşlar E T H hash'i seçiyoruz. Yani E T H seçiyoruz çünkü biz Ethereum kazacağız. Açıklama kısmını boş bırakabilirsiniz. Buradan oluştur dediğiniz durumda artık sizin Binance hesabınıza bağlı yeni bir havuz hesabınız oluşuyor. O da şöyle arkadaşlar, bunu oluşturduğunuz zaman süreç bitmiyor. Tabii ki de girdiğiniz zaman şuradan E T H seçmeyi unutmayın. Bu arada default olarak S H A iki yüz elli altı geliyor olabilir. E T H'i seçiyoruz şuradan. Burada şimdi arkadaşlar şöyle bir şey devreye giriyor. Hangi programla kazacaksınız? Benim kullandığım program Phoenix Miner. Onu da şöyle yazayım. Evet, beş altı D sürümü çıkmış. Bendeki sürüm beş altı B arkadaşlar. Hani şöyle bir kural vardır, çalışıyorsa elleme diye. O çalıştığı için ellemiyorum ben şu anda. Gayet normalde haşını sonuna kadar basıyor. Buradan download ediyorsunuz. Tabii ki de bunu download ettiğinizde Chrome sizi uyarıyor. Bunu indiremezsin, bunun içinde zararlı yazılım var diye. Bu konuyla ilgili herhangi bir şey söylemeyeceğim. Bu riskler tabii ki de güncel ama madencilik dünyasına hoş geldiniz diyorum. O zararlı yazılım faslına okey demeniz gerekiyor bilgisayar üzerinden gelir kazanmak için. Ha, bunun bir zararı var mı yok mu? Onu yani şu, şu andan söylemek çok zor ama bu program globalde de çok fazla tercih edilen bir program. Ben de kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bilgisayarımda maden yapılma gibi bir durumla da karşılaşmadım. Benim iradem dışında. Ha bu arada Binance'in kendi önerdiği programlar da var. Onu da açtım, burada indirdim. Yani nasıl yapabileceğiniz gayet basit bir şekilde anlatılıyor.
Siz de buradan dilediğiniz farklı bir programı kullanabilirsiniz. Ben dönüyorum bu tarafa. Bu kısımda arkadaşlar E T H'e geldiğim zaman şuradaki oka tıkladığımda burada bana bir madencilik U R L'si veriyor. Bu bana lazım. Ancak şimdilik burada kalsın. Biz tamamen dosyayı çıkardık. Bilgisayarımıza bir klasörün içerisine koyduk. Phoenix Miner beş beş C Windows olarak. Onun içerisinden Start Miner'ın üzerinde ben masa üstüne aldım kolayca görelim diye, biraz kalabalık içi çünkü. Sağ tıklıyoruz arkadaşlar Start Miner'a, o klasörün içindeki düzenle diyoruz. Düzenle dediğimiz durumda karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Ben bunu büyüttüm. Bir T X T dosyası çıkıyor. Şimdi burada işler şimdi başlıyor. Binance'e geri dönüyoruz. Bize vermiş olduğu şu Stratum artı T C P vesaire vesaire U R L'sini kopyalıyoruz. Pool'dan sonraki kısma U R L'nizi yapıştırdıktan sonra arkadaşlar buraya bir boşluk verip tire wall yazıyoruz. Bu wall wallet yani cüzdanınız. İşte benim Binance hesabım Cagda Sisili olduğu için bunu böyle yazıyorum. Nokta, buraya rig sıfır sıfır bir ekliyoruz. Şimdi bu noktadan sonraki kısım sizin riginizin adı. Rig de madende çalışan bilgisayarlara verilen isim diyeyim kabaca. Yani buraya sıfır sıfır bir yapabilirsin, beş yapabilirsin, sıfır sıfır on dokuz yapabilirsin. İşte kaç tane rigin varsa fark etmez. Daha sonra arkadaşlar bu dosyayı kaydediyoruz. Kaydet diyoruz. Bundan çıkıyoruz. Siz buradan Start Miner'a çift tıkladığınız anda artık bilgisayarınız sizin de madenci ailesine katılmış oluyor. Benim bilgisayarımda üç bin doksan var. Şu anda H'ı biraz düşük gösterecek. H da sizin toplamda havuza yaptığınız güç katkısı arkadaşlar. Hani altmışlarda çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü bir yandan ekran kaydı yapılıyor. Normalde yüz on yüz yirmi H arası bir şey alıyorum. Ne kadar para kazanırsınız onu da şöyle hesaplıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle what to mine nokta com'a gidelim. Benim kartım üç bin doksan. Burada gördüğünüz gibi üç, şöyle büyüteyim de görülsün. üç bin doksana bir adet yazıyorum. Normalde bunların hepsi basılı geliyor böyle. Bunların hepsini kapatın arkadaşlar. E T H'da üç yüz yirmi watt'ta yüz on dört M H basarsın diyor. Yani yüz on beş yüz yirmi arası basıyor zaten. Buradaki şu cost kısmını arkadaşlar normalde bu sıfır bir gelir. Sizin hani güncel fiyatta tam bunun karşılığı ne bilmiyorum ama on yedi yapacağım ben bunu. Daha sonra bunu calculate dediğinizde sistem size mevcut elinizdeki ekran kartına göre ne kadar elinize para kalacağını söylüyor. Mesela burada altı elli altı kalır diyor. Şey, elektrik maliyetini oradan çıkınca. Diyelim ki burada ekran kartı modelleri var. iki bin seksen Ti'niz var. Onu seçersiniz. Bir tane ona eklersiniz. O da elli beş H basıyor. Elektriğimiz sıfır on yedi'de hala. Calculate dediğimde o da size günlük üç dolar gibi bir para bırakıyor. Zaten içeriğin başında söylemiştim. Hani akmasa da hani böyle aman Allah'ım demese de oradan size bir gelir damlayacaktır. Bir de arkadaşlar bu madencilik meselesi de ben şöyle bakıyorum. Sizi de ona davet ediyorum. Tabii ki de bu işin bir elektrik masrafı var. Onu bir şekilde buradan kazanılan parayla karşılamak gerekiyor. Ama onun haricinde kazılan Ethereum'ları hani sıfır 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 bir bile olsa hani bence harcamak yerine biraz biriktirmeyi tercih ederseniz yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte uzun vadede kazançlı çıkma ihtimaliniz yüksek. Ama affedersiniz elimizde madem ki hayvan gibi bilgisayarlar var, e onlar da biraz kendi maliyetlerini çıkarmaya çalışsınlar yani. Hani ben ne kadar süredir Çalıştırıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Hesap yönetimine gireyim. Yani ben yaklaşık iki aydır falan çalıştırıyoruz galiba biz, değil mi? Hani iki iki buçuk ay oldu. sıfır sıfır iki sıfır iki Ethereum kazmış mesela. Allah bereket versin. Yani benim yaklaşımım bu yönde. Hani siz de kendi durumunuza göre, tabii elinizdeki kart çok güçlü olmayabilir. Biraz da bizim şans faktörümüz var. Yani üç bin doksan var bende şu anda. Elinizde daha düşük bir kart olsa bile bence hani günlük iki dolar bile bıraksa hani Ethereum biriktirilmeye değer bir coin olarak, yani coin olduğunu düşünüyorum ama yatırım tavsiyesi de değil. Hani gider de batarsanız sorumlusu da ben değilim diyorum ve videomun da sonuna geliyorum arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere evlerimizdeki oyuncu bilgisayarlarından para kazanabileceğiniz, en azından damla damla biriktirebileceğiniz bir yöntemi anlatmaya çalıştım. Hani umarım eksik gedik bir şey kalmamıştır. Bir yerlerde bir eksik gedik varsa lütfen hani belirtin yorumda. Ben buraya yazdığım kod satırlarını, işte Pool, Binance'ı ve What to Mine'ı diğer video içerisinde kullandığım bütün linkleri açıklama kısmına bırakıyorum. O kod satırı önemli. Orayı düzgün yapmanız lazım. Yanlış yaparsanız ve sistemde çalışırsa başkasına Ethereum kazmış olursunuz. Bilginiz olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.